Biliyor muydunuz? Sadece altmış bir halka açık şirket, tüm Bitcoin arzının yüzde üçünden fazlasını kontrol ediyor. Evet, yanlış duymadınız. Yakın zamanda yayımlanan bir Standard Chartered raporuna göre, bu şirketler toplamda yaklaşık altı yüz yetmiş dört bin Bitcoin tutuyor. Bu sadece bir sayı değil, büyük bir piyasa gücü demek. İşin ilginç yanı şu. Son iki ayda bu şirketlerden altmışı Bitcoin varlıklarını elli binden yüz bine çıkararak ikiye katladı. Hatta bu, MicroStrategy'nin ünlü alım çılgınlığını bile geride bıraktı. Bu arada, MicroStrategy tek başına yaklaşık beş yüz seksen bir bin Bitcoin tutuyor ve ortalama maliyeti coin başına yaklaşık yetmiş bin dolar. Ama, break time şuna bakın. Diğer şirketlerin yarısı daha yüksek ortalama fiyatlardan alım yapmış, bazıları doksan bin doların bile üzerinde. Buna risk denir işte. Peki, bu neden önemli? Çünkü bu kadar çok Bitcoin artık az sayıda şirketin kasasında toplandığı için piyasa daha da dalgalı hale gelebilir. Büyük oyuncular fiyatı eskisinden çok daha hızlı bir şekilde yukarı veya aşağı çekebilir ve bu şirketler topluca satmaya karar verirse. Aman dikkat! Yeni oyuncular da piyasaya giriyor. Mesela Kanada'dan Solar Bank ve Fransa'dan Blockchain Group Bitcoin'e milyonlarca dolar yatırıyor. Ama Bitcoin Treasuries'e göre Bitcoin tutan halka açık şirketlerin gerçek sayısı aslında çok daha yüksek. yüz yirmi dört ve artmaya devam ediyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Şirketlerin Bitcoin sahibi olması iyi bir işaret mi, yoksa piyasayı çok mu riskli hale getiriyor? Yorumlarda bana bildirin ve bunun gibi daha fazla kripto analizi için abone olmayı unutmayın.